Evet sevgili öğrenciler, değerli öğretmen arkadaşlar, değerli veliler, e, bugünkü on beşinci oyunumuz, on beşinci mi?
Oyun. Muz Tasuhi. Evet.
on üç, on dört, on beş. Evet, on beşinci oyunumuz Tasuhi.
Üçüncü oyunumuz.
Tasuhi güzel bir oyun. Uzak Doğu ve Orta Asya, Orta Asya kökenli bir oyun.
Üçüncü turumuz.
Tasuhi'de e, dokuzar mavi, dokuzar da kırmızı taşımız var.
Evet.
E, mavilerin amacı herhangi bir taşını şu hedef bölgeye, kırmızıların amacı ise herhangi bir taşını mavilerin evine, yani hedef bölgesine getirirse oyunu kazanır. Peki oyun nasıl oynanıyor? Diyelim ki oyun ee, bir oyuncu nasıl hareket eder? Her yöne hareket edebilir. Alt, altıgen olduğu için ee,
Altıgen şekilde. Yani bir yerdeyse en fazla altı yer
altı yöne hareket edebilir.
Bazen üç olabilir. Buraya sıkışırsa.
Peki ben sana Orhan kısa bir bilgi vereyim hemen. Arılar e, peteklerini e, bal yaparken e, niçin altıgen şekilde yapıyorlar? Biliyor musun? Söyleyeyim. En çok balı altıgen şekliyle alıyormuş. O zaman hiç ziyan olmuyormuş bal. Yani kare e, şey yapsa, yuvarlak yuvarlak yapsa burada boşluklar kalacak değil mi? İşte farklı şekil yapsa, üçgen üçgen yapsa gene boşluklar kalacak. En iyi şekilde doldurabildiği şekil altıgenmiş. Ve bunu Allah emrettiği için o şekilde yapıyorlar. Yoksa e, kendi akıllarıyla herhalde bulamazlardı. Şimdi devam edelim. Oyunda taş nasıl yeniyor? Diyelim ki karşılaştılar. Birer birer giderken karşılaştılar. İkili bir atlama yapalım. Mesela kırmızıda hamle. Tak tak. İki taşını çıkardı.
Ama mavi de her türlü oynayacaktır.
Evet, mavi de kırmızıyı çıkardı. Oyun bu şekilde devam ediyor. İlk taşını buraya ulaştıran veya ulaş, e, mavi ulaştırırsa orası kazanır. Bu şekilde yani rakibin tüm taşlarını yemesi lazım ve hedef bölgeye ulaşması lazım.
Güzel bir oyun gayet.
Oyun bu kadar basit.
Evet, biraz Agon'a benzeyen bir oyun.
Agon'a benziyor, evet. Bu oyunu dediğimiz gibi söyle bakalım nerede bulabilirler?
Oku Eğlen Öğren kanalında kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Ve yorum yapmayı da. Görüşürüz.